Örgü terapiye hoş geldiniz. Tığ işi bir model çalışacağız. Tığın başına ipi iki defa alıyorum. Önce 6 tane zincir. Tığın başına iki defa ipi aldım. 1 2 3 3 defa boşluğa batıyorum, battım. Şimdi 3 defa da trabzan yan taraftan aldım. Şimdi asıl püf noktası 1 2 3 4 5 6 6 tane trabzan üstüne boş bırakıyoruz ve topladık. 3 tane de boşluğa batıyoruz. 1 2 3 4 5 5 tane zincir. Tekrar boşluğa batıyoruz. 3 tane sağ taraftan, 3 tane sol taraftan 6 trabzan yaptık. Arada 5 tane zincir. Tekrar tığın başına 2 defa ipi doluyorum. 2 3 tane trabzan. 3 tane artırıyoruz buradan. 3 tane kesiyoruz. Üçer tane, 6 tane, 6 tane de kesiyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 tane de kenara boşluğa yapıyoruz. Toplam 6 tane trabzanımız oldu. 2 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı boşluğa batıyoruz. Tığın başını ipi aldık. Boşluğa battım ve 1, 3, 4, 5 ve 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. trabzanın üstüne battım ve topladım. Böyle bir boşluk oluşuyor. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. 5 tane zincir, 6 tane trabzan, 3 çekmeye, 1, 2, 3.
1 2 3 1 2 3 4 5 6. Kenardaki yarım modeli yapıyorum. 1 2. Tekrar geri dönüyorum. 3 tane boşluğa trabzan yapıyorum. Modelimiz bu şekilde devam edecek. 2 ve 3. Toplam 6 tane trabzan. 1 2 3 4 5 6 7. trabzanın üstüne batıyorum.
6 trabzan oluştu. 3 tanesi trabzan üstüne, 3 tanesi de boşluğa batıyorum. Evet, modelimiz bu şekilde devam edecek. Örgü terapiden kolay gelsin.